Dilimin Ucunda kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu hafta yepyeni videolara karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu YouTube kanal ismini değiştirme olacak arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kanalınızdan memnun kalmadınız mı? Kanal isminizden memnun kalmadınız mı? Değiştirmek mi istiyorsunuz? O zaman çözümü burada arkadaşlar. Beni adım adım takip ettiğiniz takdirde çok basit bir şekilde yaklaşık 2 dakika bir süre içerisinde kanal isminizi kolaylıkla değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi YouTube Stüdyo'ya giriyoruz. Evet arkadaşlar, stüdyomuza giriş yaptık. Hemen kısa bir şekilde size aktarayım nasıl yapıyoruz. Burada sol kısımda ayarlar sekmesi var. Buraya bir kere tıklamanız yetiyor. Ardından kanal sekmesine giriş yapıyoruz arkadaşlar ve dikkat ettiğiniz gibi şurada gelişmiş ayarlar sekmesi var. Buraya bir kere tıklıyoruz arkadaşlar. Alt kısımda gördüğünüz gibi gelişmiş kanal ayarları var. Buraya tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada benim kanalımın ismi yazıyor. Bunu değiştirebilirsiniz. Gerekirse, yani isterseniz buradan da profil resminizi değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Değiştir dediğimiz anda bakın kanalınızın adı bir marka hesabına bağlı. Değişikliklerin kanalınızda görünmesi birkaç dakika sürebilir diyor arkadaşlar. Kişisel hesabınız olsaydı eğer bu 5-10 saniye içerisinde değiştirebilirdi ama marka hesabı olduğunuz için birden fazla hesap bağlı olduğundan dolayı düzenlemesi yaklaşık birkaç dakikanızı alabilir arkadaşlar. Bunu oradan bahsediyor. Düzenle dediğiniz andan itibaren gördüğünüz gibi önümüze sekmemiz geldi. Peki buradan sonra ne yapmalıyım? İsterseniz profil resminizi değiştirebilirsiniz. İsterseniz isminizi buradan değiştirebilirsiniz arkadaşlar. İsminizi yazdıktan sonra tamama tıkladığınızda artık kanalınızın ismi değişmiş oluyor arkadaşlar. Videom inşallah işinize yaramıştır. Benim anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum mutlaka arkadaşlar. Bunları dikkatli bir şekilde okuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.